Merhaba arkadaşlar, oyunumuzun adı Toca Mystery House oyunu. Bu birazcık böyle ıı, neyli korkunç bir oyuna benziyor. Bakalım. Ben de daha yeni gireceğim şimdi. Burada iki tane kapımız var. Ee, Toca oyunu. Hangisine girmemiz gerekiyor? Şuna girelim. İçeri girelim bakalım içeride ne varmış. Şöyle bir dolanalım. Dolanalım. İçeri çok ürkütücü görünüyor. Ay, yukarı bir şey tırmandı sanki. Buradaki çiçeğimiz de solmuş gibi. Bu ateş böceklerine benziyor bunlar sanki. Burada da kurbağalar var. Alın. <laughs> Kurbağaları yere düşürdüm. Şöyle girelim. Ah, açalım bakalım ne varmış burada. Deney falan mı? <gasps> Aa, çok ilginç. Bakalım hemen. Aa, burada bir deney yapmamız gerekiyor galiba. Tamam, hemen deney kutularına şunu koyalım. Deney tüplerine şunu koyalım. Göz galiba o. Birazcık bir damla. Ah, bir damla koyacaktım. Bir sürü koyduk. Biraz sarıdan koyalım. Hmm, şu yapraklardan da koyalım. Ay, yanlış yere gitti ya. Şöyle şunu da koyalım. Oo, ilginç oldu. Tamam. Başka ne koyabiliriz? Tekrardan bir tane. Evet. Şimdi hemen çalıştıralım bakalım. Al bakalım. Uh, değişti. <laughs> Gördünüz mü? Böyle bir deney odamız varmış bizim. Hemen çıkalım buradan. Bakalım. Başka odalar vardı. Onlara girelim. Buradan geri dönelim. Kurbağacıklar. Bir odamız daha vardı. Buradan tekrardan çıkalım. Şuraya girelim bakalım. Şurada ne varmış? İkinci odamızda. İkinci odamıza giriyoruz. Burada da değişik değişik böyle ürkütücü şeyler var. Bu ne? Gel bakalım. Seni tutmaya çalışıyorum ama bu çok ilginç bir şey. Aa, aşağı iniyoruz. Merdivenlerden. Aa, ilginç. Bunlar ne böyle ya? Aa, bir tanesi kaçmış. Ay, slime'lara benziyorlar. İlginç. Burada da galiba bir deney meney yapılıyor galiba. İlginç. Uy, yukarı örümcek çıktı. Şu dolapta ne var? Aa, çürümüş. Bu ne böyle slime gibi olmuş. E, çok çok ıı. Şurayı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz.
Olmuyor. Ay, tuhaf. Uy, çürümüşsün sen, kötü olmuşsun. Hemen çıkalım buradan. Bu mutfak çok kötü. Deney mutfağı. Zaten sular da akmıyor. Suları açmaya çalışıyoruz. Bakalım. Bunların içinde de hiç hmm, çürümüş meyveler var. Bu neymiş böyle? Hmm, krema gibi. Oo, yok yok. Hemen yukarı çıkalım. Hemen yukarı çıkıyorum. Eğlenceli bir oyun. Buradan da çıkalım bakalım. Şimdi iki kapıya da baktık. Bu üçüncü kapı. Üçüncü kapıya da bakalım mı? Üçüncü kapıda ne varmış? Üçüncü kapıda da, aa burada da evet, astronomi <clears throat> astronomi ile ilgili bir şeyler var galiba. Uzay bilimleri. Hemen yukarı çıkalım. Oo! Görüyor musunuz? Yukarı çıkalım, çıkalım, çıkalım. Kapıyı açalım. İçeri giriyoruz. Oo, çok güzel. Neymiş bu? Aa, güneş, ay, gezegen. Burada da böyle şeyler varmış. Çıkalım bakalım. Tekrar aşağı inelim. Aşağı indikçe kapanıyor. Ay yok, aşağı iniyorum. Başka bir şey yok galiba. Başka bir odamız var mı? Yok. Bu üçüncü odadan da çıkalım. Bakalım başka ne var? Bu dış kapı galiba. Asansör var. Asansöre de bakalım mı isterseniz? Bu kapıya girdik mi? Girdik. Buradan asansöre girelim. Shiny. Çok tuhaf. Oo, canavar. Eyvahlar olsun. Çok tuhaf bir canavar çıktı buradan. Ama dans ediyorlar. Uy, burnunu uzattın. Gözünü çıkaralım mı senin? Böyle. Dilin, dilin çıkıyor mu bakayım? Yok. Ama kulakların uzuyor. Beynin de çıkıyor. Buradaki canavar da çok eğlenceliymiş. Tekrardan yukarı çıkalım. Yukarı çıktık. Evet. Başka ne vardı? Başka kapımız var mı? Yok. Çıkış kapısına gidelim. Çıktık. Böyle bir oyun arkadaşlar. Gayet eğlenceli. Hiç de korkunç değil.